Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. İsrail'in Gazze macerasının başlamasından sonra özellikle Amerikan Kongresi ve Avrupa Birliği bünyesinde yaşanılan gelişmeler çerçevesinde Ukrayna Savaşı'nın geldiği nokta gerçekten vahim bir nokta olarak değerlendirilmeli. Yani bu vahimlik iki yönlü. Bir, Türkiye için bir problem yok ama Avrupa güvenliği açısından ciddi bir sorunla karşı karşıyalar. İki, Batı'nın güvenilirliği açısından çok ciddi bir soru işaretiyle karşılaşmış bulunuyoruz. Şimdi bu nedenle baktığımız zaman özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya dönük yardımların azalmasıyla beraber kazanmış olduğu bazı başarılardan sonra düzenlenen kamuoyu yoklamalarında Avrupa Birliği vatandaşlarının %10'unun Ukrayna'nın zaferine inandığı, %90'ının ise artık bu savaştan bir sonuç çıkmaz, Rusya ile müzakereye oturup bir an önce meseleyi çözmekte yarar var diye düşündüğü bir tablo ortaya çıktı. Bu yanlış bir tablo mu? Hayır. Halklar böyledir. Eğer siyaset üzerine düşeni tam olarak yapmıyorsa ve siyasetin gafletine, delaletine bağlı olarak bu taraftaki ordu birlikleri kendilerinden beklenen performansı kendileri çok isteseler bile başaramıyorlarsa sonuç itibariyle gelinen nokta arkadaş biz bu savaşı kazanamayacağız noktasıdır. Avrupa Birliği'nin %90'ı böyle düşünüyor. Aynı gün bir başka kamuoyu yoklaması yine Ukrayna'da yapıldı. Razumkov merkezi tarafından. Orada ise Ukrayna halkının %85'inin bu savaşı er veya geç bir zaferle sonlandıracaklarına inandıkları ifade edildi. Ama orada da bir takım ilginç noktalar var. Onu da söyleyeyim. Tabii ki bir milletin %85'i savaş halindeyken biz bu savaşı kazanırız der ama bu %85'in %27'si Zelenski'nin çizdiği tablo çerçevesinde bir zafere inanıyor. Yani Rus ordusu tamamen tahrip edilmiş, memleketin her karış toprağı Rus ordusundan kurtarılmış senaryosu çerçevesinde zafere inananlar %27.
%13'ü bu olayın %13'ü 23 Şubat 2022 sınırlarına dönmeyi de zafer olarak görüyor. Yani Rusya 2 yılda savaştı, savaştı, bizimle savaştı, çok kayıplar verdi ve başaramadığı da bir zafer olarak gören %13'lük bir kesim var. Bir %7 daha var, o da enteresan, onlar daha mütevazi. Yani ufak tefek bazı kayıplar da olsa Ukrayna'nın devletinin varlığını korumuş olması ve Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyesi, hani NATO değil, Avrupa Birliği üyesi olmasının iyi olacağını da düşünen %7 var. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Fakat sonuç itibariyle savaş devam ediyor. Ve bu savaş kanlı bir şekilde devam ediyor. Şimdi Avdiivka'yı aldı Rusya ama anında dalgalar halinde yeni saldırılar aynı bölgeye ve belli ki Liman, Kupyansk vesaire, Rusya yeniden kendine Kiev'e doğru yol açmaya çalışıyor arkadaşlar. Kiev'e doğru yol açmaya çalışıyor. Fakat problem şu. 24 Şubat 2022'de ilk Kiev saldırısını başlattığında Amerika ve İngiltere'den esas olarak sağlanmış mühimmat ve destekle, askeri destekle kendisini bekleyen bir Ukrayna ordusuyla karşılaşmıştı. Fakat şu andaki Ukrayna ordusu elindeki mühimmat ve gücü çok dikkatli kullanmak zorunda olan ve sonuç itibariyle yeni büyük saldırılar karşısında püskürtemeyecek bir kimlik taşıyan Ukrayna ordusu. Şimdi o yüzden gerçekten bu Letonya Cumhurbaşkanı'nın söylediği açıklama esasında bir Avrupalı'nın sağduyusunu yansıtıyor. Diyor ki niçin diyor herkes Ukraynalı askerlerin kendi vatanları için öldüğünü öncelikle söylüyor. Hayır diyor. Hayır. Ukraynalı askerler kendi vatanları için ölürken bizim adımıza da savaşıyorlar. Bunu diyor hiç kimsenin unutmaması gerekiyor. Çünkü bu savaşı diyor Rusya'nın kazanması demek hepimizin sonuç itibariyle kaybetmiş ve hatta özgürlüğümüzü kaybetmiş olmamız anlamına geliyor diyor. Şimdi bir haberin bir köşesinde o gazeteci tabii ki iyi bir gazeteci. Yani kiminle konuşacağını bilenler grubundan. Çünkü eski Sovyet Cumhuriyetleri Ukrayna olsun, Azerbaycan olsun veya Kazakistan olsun, Rusya olsun.
Çok güçlü oligarklara, çok güçlü iş adamlarına sahip ve bu insanlar esasında yakın geleceği ve uzun vadeli gelecekte neler yaşanabileceğini çok iyi bilenler grubu. İşte o gazeteci Ukrayna'nın çelik imparatoru Yuri Ryzhenkov'la görüşmüş. Yuri Ryzhenkov gerçekten o Donbas bölgesinin bir dönem en büyük işvereniydi. Yüz binlerce insan çalışıyordu yanında. Diyor ki Putin'in diyor Ukrayna'da zaferi kazandığını ilan ettiği gün aynı zamanda diyor 3. Dünya Savaşı'nı da başlattığı gün olacak diyor. Şimdi bu adamın lafını propaganda olarak görmüyorum. Çünkü bu adamlar, yani bu tür dolar multimilyarderi olan oligarklar herkesin yakınında adamları olan insanlardır. Yani bir Amerikan Merkezi Haber Alma Teşkilatı'ndan daha çok adamı olabilir Moskova'da. Onu anlatmaya çalışıyorum. Oradan gelen bilgiler doğrultusunda diyor olabilir. Diyor ki bu savaşı kazanan Putin ilk etapta Baltık, sonra Polonya ve Romanya'ya saldıracak. Moldova'yı zaten yok edecek diyor. Böyle de bir iddiası var. Demek ki bu bir yerlerde konuşulan, bir yerlerde planlaması yapılan bir kimlik taşıyan bir durum ve bir gelişme gerçekleşmesi beklenebiliyor. O yüzden çok kritik bir an. Yani taraflardan biri yenildiği an 3. Dünya Savaşı başlayabilir. Bu Ukrayna'da olabilir yeniden, Rusya'da. Rusya'nın yenilgiye doğru ilerlediğini gördüğü an neler yapabileceğini daha henüz kimse tam olarak bilmiyor. Ama Ukrayna'yı yanmış bir Rusya'nın neler yapabileceğini 3 aşağı 5 yukarı ben dahil herkes biliyor veya en azından tahmin edebiliyor. Zor bir dönem. Hoşça kalın.